Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde videomu izliyorsanız hepinize selamlar. Bugün MAC'ten bir alışveriş yaptım. yüzde otuz indirim vardı. İndirimi de hiç kaçırmak istemedim açıkçası. Aldığım ürünlerden birkaç tanesini size göstereyim. Natural bir pudra aldım. Bu mineral bir pudra. Fırınlanmış pudra. O yüzden ciltte böyle hafif ışıltılı, satenimsi görünüm yaratan ve benim yıllardır kullandığım pudraların içerisinde çok sevdiğim, aşk yaşadığım bir pudram. Hmm, onun dışında fondötenim var. Bunu da Denizli'de keşfetmiştim. Oradaki mağazasından almıştım. Bu da çok güzel. Cilde sürdükten sonra bir ton daha cilt üzerinde rengi değişen, bir tık daha koyulaşan, nemli tutan, mat ve böyle kuru kuru bir görüntü yaratmayan harika bir fondöten. Tabii ki allık olmazsa olmaz. Kış ayında olduğumuz için şeftali bronz tarzda bir allık tercih ettim. Yazın daha çok pembe bronz e, kullanıyorum ama kışın şeftali ve bronz daha tatlı duruyor yanaklarda. Bunların hepsini tek tek videosunu çekip makyaj yaparken size e, atacağım ve ürünleri daha detaylı anlatacağım. Neden MAC'i tercih ediyorum? Neden MAC'in ürünleri e, hem pahalı ama aynı zamanda hem güzel, nasıl hak ediyor? E, bunun hepsini size anlatacağım videomda. E, bu da son olarak makyaj yaptıktan sonra e, makyajı fixlemek için kullanılan bir serum. Bunun büyük boyu da var, küçük boyu da var. Ben denemek için küçük boyunu tercih ettim. E, hem daha böyle sabit, maske kullandığımız için açıkçası makyaj dağılabiliyor yüzümüzde. Bu arada fondötenin ayrı bir e, pompası da var. Ben daha önce aldığım fondöten şişemi attığım için tekrar almak zorunda kaldım yine. <laughs> Fırçalar var. Ee, bir tane de fırçası şöyle söyleyeyim size. Bir tarafıyla ıslak bir şekilde e, fondöteninizi güzelce yedirme imkanı sağlıyor. Bir tarafı da pudra fırçası. E, çantadaki makyaj malzemenize ebet olarak kolay girebilen bir fırça. Öyle kocaman kocaman büyük fırçalardan değil. Şimdi akşam vakti olduğu için biraz da yoruldum. Hamile de olunca insan biraz böyle nefes nefese kalabiliyor. Ee, hamilelik sürecinde kullanılan cilt bakımları, kremler, neleri kullanamıyorsunuz, neleri sürebiliyorsunuz, neleri yapamıyorsunuz, neleri yapıyorsunuz, hangi makyaj malzemeleri. Bir de insanın ister istemez cildinde açıkçası böyle e, değişiklikler oluyor. Bunu her hamilelik yaşayan bayan çok iyi bilir.
Kendini daha iyi hissetmek istersin, kendini daha güzel görmek istersin. E, bunun için de biraz böyle masrafa girmek gerekiyor. <laughs> Ama şöyle bir şey var. E, çok daha uygun fiyata çok güzel makyaj malzemeleri de var. Ben onları da göstereceğim size. E, onlar da var makyaj çantamda. İnanamayacaksınız bu ürünümden bu ürün e, nasıl böyle bir etki yaratabiliyor. Bunların hepsini ben size anlatacağım. Şimdi hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.